Merhabalar. Bugün Gen Z'nin yeni bölümü geliyor. İkinci sezon. Daha birinci sezonunu bitirmedim. Üçüncü bölümündeydik en son, çekmemiştim üçüncü bölümünden. Bu dördüncü bölümü arkadaşlar. Dördüncü bölümünde dördüncü bölümünde ne olacağını bilmeyecek, bilmeyeceksiniz. Bu yeni kız değil ya. Gen Z'nin bir tane daha bölümü var. O Gen Z'nin şeyi var ya, Genze koş işte. Ne alakaysa dur. Gen Z'nin yeni bir bölümü falan gel. Burada masada çekiyorum ben bunu, biliyorsun. Çok karanlık değil mi? Tamam, konuya geçelim. Şimdi bizim bir tane kızımız Sude Naz vardı ya. Girl kızdan para istemek gibi bir konumuz. Tamam mı? Girl kızdan para istemek. Yani girl kızdan para istemek gibi bir şey. Yani kavgayı sonra ikinci kısmında da kısmında da girl ve erkek girl'le e, veya girl'le e, Berra, Ebu Bekir Sıddık ve Berkcan'a ayrılıyorlar. Çünkü Berk, Berkcan'la Ebu Bekir Ebu Bekir e, kavga ediyorlar. Onu da durdurmaya çalışıyorlar. Sonra Mine Mine geliyor. Para istemeye çalışıyor Sudenaz'dan. Ben niye anlatıyorum ki? <laughs> Tamam. Aa, o zaman geç. Sudenaz. Mellet merhaba. Oğlum. Ebu Bekir. Ya hala Blackpink fotoğrafımı alıyorsun. Ya ver şunu. Ya ver diyorum. Ya bu ne? Bu ne Allah Allah. Yani Blackpink fotoğrafı bakıyor. Ebu Bekir sen buna mı aşıksın? Mine'ye aşıktın en son sen. Bu, bu biliyorsun. Bu şey. Ben bunu atarım yani. Al.
Ya. Mine, sen şu Ebu Bekir bir şey söylesene. Ebu Bekir baş, senden başka birine aşık. Hem de Çin'de yaşayan birine. Berkcan, bakın kavga etmeyin bu aralar. Siz kankasınız. Dün de kavga ettiniz. Dün dününü zaten kavga ettiniz. Bugün de kavga etmeyin lütfen. Zaten küssünüz. Berra'ya sorun bir bakayım, bakalım. Bugün zaten matematik dersinde Berra Hoca gelecek. Bizim hoca bugün yok da o yüzden. Fitnat Hoca gelmeden önce şey yaparız yani. Blackpink hayranı mısın bırakırsan? Aa, ben teneffüse çıkıyorum. Berra'lı Ebu Bekir ve Berkcan sakın kavga etmeyin. Yoksa tekrar ben ayırırım sizi Berra'yla. Söyleyeyim de. Neyse. Ben teneffüse çıkıyorum. Dın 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 dın. Ay zil çaldı sonunda. Allah Allah. Teneffüste bugün kavga etmeyin Allah'tan. Bakayım Fitnat Hoca gelecek mi? Ah, kalemim düştü. Sessiz. Ben geldim çocuklar. Matematik konumuz matematik konumuz doğal bilgisel doğalar. Yani hayat bilgisi hayat bilgisini diğer ders işlemeyeceksiniz. Bugün hocanız yok çünkü. Ben size işleyeceğim. Bugün her dersiniz matematik. Ee, Ebu Bekir, bak sen dün çok çok yaramazlık yaptın, o yüzden dün e, sınav sonuçlarını açıklarken bir tane kırık vereceğim sana, söyleyeyim. Yüz alırsan art, arttırmayacağım, eksiltmeyeceğim de öyle kalacak. Çünkü yarın sınavında, bugün sınavını var çocuklar. Matematik sınavını yaptıracağım. İlk önce derslerimizi işleyelim. Bugün doğal birimler öğreneceğiz. Hayat bilgisi değil zaten. Doğal birim, birim sayılarıyla normal birim sayılarını işleyeceğiz. Sonra diğer dersimiz fen. Ben gelmeyeceğim ama şimdi ee, ne oldu? Neydi ya? Ben um, ikinci, ikinci dersten sonra ikinci dersten sonra üçüncü derste fen işleyeceksiniz. O zaman ben size sınav kağıtlarını vereyim. Sude Naz kağıtları çıkar. Tamam hocam. Tamam hocam. Ay kalemim düştü ya.
Teşekkürler hocam. Teşekkür, teşekkürler hocam. Ben şuradan alayım kağıtları. Ebu Bekir. Al. Dur dedim çünkü. Al. Ya sınav kağıtlarını niye yırtarak koyuyorsun ya? Ben sana öyle mi diyorum? Ebu Bekir. Tamam, ben yapmaya başlayayım. Arkadaşlar kardeşim yaptı. Bana ver. C Z'nin devamını çekiyoruz. Tamam. C Genze'nin tam Genze devam ediyor. Al. Tamam be. Yapmak mı zorundayım? Sözünü al.
Bebe anne.
Yap, yapmak zorundasın. Sana sormadım yani. Yürü git be. Bak çakacağım he. Arkadaşlar kafam acıyor. Gel buraya. Tamam şuradan. Al. Al Zeynep. Tamam şuradan aç. Hiç kimse bakmadı. Sınavdan sonra. Çocuklar sınavınız bitmiştir. Susun, sınavlarınızı okuyorum. Arkadaşlarınız de. Ebu Bekir doksan dokuz. Ebu Bekir sen bir tane dersine dersine sıfır verdin, bir tanesini eksik yapmışsın, anlamamışsın. Tamam mı? Berkcan Ebu Bekir yüz, Berkcan doksan dokuz. Hocam ya nasıl olur? Ben çok çalışmıştım. yüz bekliyordum. Aa, arkadaşlar annem da var. Ben diğer konuyu başka bir gün yapsam. Tamam, bay bay.